Gecenin en karanlık yeri gün doğumuna en yakın olanmış. Bak güzel günler bizi bekliyor, merak etme.
Of of!
Şş, kalksanıza ya. Vedat, kalksanıza ya. Bir siz kaldınız.
Şşt, hoş şaşkın. Sen kim oluyorsun da lan beni kaldırıyorsun? Cik cik devreni bil lan. Ah!
Koş! Kalk! Komşu bu adamlar niye hala burada yatıyor?
Kalkmıyor ki çavuşum, ben ne yapayım?
Tamam sen bana bırak. Vedat hadi abiciğim. Hadi kalk, çarşınız yanıyor. Hadi abi çabuk ol.
Ana Seyfiye. Şşt, sen pırpırlarına mı güveniyorsun? Baş...
Vedat hadi abi çarşı yandı. Hadi oğlum hadi kalk. Hadi hadi kartopu. Hadi oğlum hadi kalk, çarşınız yanıyor hadi.
Çar, çarşı mı? Vedat ne yaptın sen bize böyle uyuttun bıraktın burada ya, çarşı yanıyor.
Sanki ben uyuttum seni bacağımdan ninni yaparak. Uyumasaydın.
Hadi abi yeter lan. Tahir Yüzbaşı yakacak şimdi çarşınızı. Hadi kalkın. Hadi çabuk. Hadi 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 gidin giyin hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Ati, nereden buldun omuzu bana da bilsene.
Gördüğün gibi bir tane bana kadar var güzelim.
Hem alayın içinde kabuklu yemiş yemek yasak, sen bilmiyor musun?
Zaten yemişini ben yiyeceğim. Böyle konuşmaya devam edersen kabuklarını da sana veririm belki.
Ya Jumbo iştahını bizim eve sakla.
Aa, bu ne bu ne bu ne bunun tadı madı yok. Bu tatsız, sızsız bir şey. Bak bak bak. Ne? Gördün mü? Ne? Ne?
Ha, istemiyorum.
Ya bu muzları bile doğru dürüst yapmıyorlar ya, ben ona sinirleniyorum. Gitti.
Anam! Güzelim muzu yere attı canım. Alayın içine kabuk atmak yasak. Sen hiç mıntıka temizliği yapmıyor musun?
Ben bugün mıntıka temizliği yapmayacağım. Yapanlar düşünsün aslanım.
Ha kanki, sen bizi kandırıp ev temizliğine götürmüyorsun değil mi abi?
Ya ne ev temizliği ya? Geç kalıyoruz, hadi koşun.
Lan! Hadi! Lan Jumbo! Hele beni bekleyin lan! Beraber gidelim. Allah! Allah yarabbim! Allah!
Geldik geldik. Geldik. İyi misin? Var mı şey var?
Lan şişik! İki lokma zıkkımı doydun. Bıraktın bizi burada şaşkın.
Yorma ağzını be tutsak geç kaldık. Koş koş.
Sağ olun oğlum.
Ne işiniz var sizin burada?
Ervedat yemiş Çizmir. Komutanım. Çarşı iznimiz vardı. Onaylatmaya geldik.
Burası alışveriş merkezi diye asker. Öyle istediğiniz saatte girip çıkamazsınız. Şu dakika itibariyle geç kalmış durumdasınız. Çarşı izinlerinizi iptal ediyorum. Hadi burada durmayın. Doğru bölüğünüze.
Emredersiniz.
Daha bir dakika geçmiştir be. Bir haftadır bugünü bekleriz. Çıkarmadı yine çarşıya.
Abi olmaz böyle bir şey ya.
Ne yapacaksın abi? Kader.
Mukadderat. Siz çarşıya çıkın paşa paşa. Biz de ziyaretçi parkına. Her zamankinden.
Eh. Hadi görüşürüz.
Meftun. Oğlum bir isteğin var mı?
Fikriye, mektubundaki her kelime, her harf çengel olup takıldı beynime.